Hazırlandık, ettik, kar, kış, kıyamet. 10 Mart'ta kar yağıyor. İnanılmaz. Bayağı yağdı, korktuk sabahtan, dedi ki gidemeyeceğiz galiba. Yine de çıktık yollara. Gidişimiz olacak da dönüşümüz olur mu emin değilim. Evet, böyle İstanbul. Bugün 10 Mart gerçekten. İnanılmaz yani. İşte yağmaya devam edecek gibi duruyor da. Ya bir ara çok yağdı.
İyi tuzlamışlar. Belediye çalışıyor.
<laughs> Belediye çalışıyor, evet. Bir ara aşırı çok yağdı. Hatta dedim bu kar bir saat yağsa kesin tutacak. Sonra bir anda güneş açtı. Dedim Allah dedim dualarımı kabul etti.
Karşıyı göstersene.
Biraz düğüne gider gibi hazırlandım. Adeta düğünümüz. Yeniden evlenme teklifi almayı bekliyorum. Evlenme teklifim burada olsun isterdim. Paris'te de olabilirdi. İkisi de olmadı. Çünkü pandemi. Tam olarak 2 yıl önce 10 Mart'ta da Türkiye'de ilk vaka çıktı. Bizim de uçuşumuz 27 Mart'tı. Paris'te ve Amsterdam'da vesaire çeşitli yerlerde konaklayacaktık. Öyle bir gezi planlamıştık ama olamadı, uçamadık. Uçuşumuz iptal edildi. Restoranlar kapandı. Biliyorsunuz az çok. Hepimiz aynı şeyi yaşadık. Kötüydü. Düğünümüzü yapamadık neredeyse. Öyle geçti gitti. Güzel olsun. Ama bu sene de savaş çıktı. Hayırlısı. Bana astrolog demişti ki 10 Mart senin en şanslı günlerinden birisi. Yılda dedi bir kez geliyor, değerlendir. Yok yok, ben o kadar şanslı olduğumu düşünmüyorum. Bence biraz attı kadın ya. Çünkü yani... Bilmiyorum. Geldik, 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 geldik. Geldik. Otopark. Işığı kapatsana.
Kapattın mı?
Tamam. Sanatsal kocam. Otopark. Dışarıya çıktık. Kar yağıyor. Yollar biraz dolmuş. Döneceğiz inşallah, değil mi?
Tadım menüsü söyledik. Bayağı doyduk yani. Bayağı bayağı doyduk. Daha uygun olsun diyorsanız bence alakartı söyleyin. Tadım menüsü biraz daha pahalıymış. İşte tadım menüsü 7 korstu. Hepsinden böyle tadımlık ufak ufak getiriyorlar. Ama masada kaç kişiyseniz o kadar getiriyorlar. Biz mesela 2 kişiydik. Tadım menüsü dedik. İkili ikili getirdiler. Başlangıçlarda yani biz menüyü söyledik ama önden 3 tane falan ikram getirdiler. Bu arada alakartta 3 kors oluyor.
Bence.
Size verdikleri 3 korstan seçiyorsunuz. İşte başlangıç, ana yemek ve tatlı diye. Ama tadımlıkta onların belirlediği bir menü var. Onu size veriyorlar takip etmeniz için de. İçinde neler var yemeklerin onları da veriyorlar. Siz işte geldikçe takip ediyorsunuz. Çok kibarlar yani garsonlar. İşte belki böyle olması gerekiyordur zaten ama bilmediğimiz için her şeyin işte kullanılan başlangıçta işte getirdikleri şeylerin nerelerden aldıklarını, getirdiklerini işte onları falan açıkladılar. Zeytinyağını bile. Ekmek bile çok güzeldi ya, ekmek. Balık ekmek restoran ilk açıldığında kendi spesiyelleri olarak belirlemişler. Onu söylemeseniz bile ilk onu getiriyorlar. Önce 2 tane tadımlık getirdiler. Sonra balık ekmeği getirdiler. Balık ekmek de böyle kıtır ekmeğin üstüne hamsi. Yanında da işte limon sorbeli bir şey vardı. Sos vardı.
Püre.
Püre vardı. Ha, doğru. Püreye böyle batırıp yiyorsun. Sonra şefin spesiyeli olarak köz patlıcanlı üstünde kıtır et olan küçük bir tabak getirdiler. Ama böyle köpük köpüktü. Yani ben hiç köz patlıcanın bu kadar köpük bir yapıya sahip olabileceğini bilmiyordum. Aşırı güzeldi o da. Sonrasında işte seçtiğimiz tadım menüsüne göre zeytinyağlı ekmek, ekşi mayalı ekmek getirdiler. Ve kendi yaptıkları peyniri getirdiler ve işte bir şey tuzu getirdiler. Ne tuzuydu? Himalaya mı?
Kaya tuzu ya. Düz kaya tuzu.
Kaya tuzu getirdiler. Bir de şey böyle ben şeye gerilmiştim işte. Çatal çatal, kaşık kaşık. Ya kamera durmuş.
Kamera çekiyorsun diyor orada. Kapalı mıymış kamera?
Durmuş da o yüzden. Ona gerilmiştim. İlginç bir şekilde başlangıçlar ana menüye gelene kadar başlangıçta böyle elle yiyebileceğiniz tarzda küçük küçük şeylerdi. Mesela tarhana çorbası getirdiler şat bardağında.
Ama yani normal bir şat bardağı değil ya.
Ama tabii ki normal normal.
Çok güzel bir porselen bardaktı ya.
<laughs> Evet evet, güzel.
Ve mesela şeyden bahsetsene.
El yapımı seramik tabaklar falan seçmişler. Efendim neyden bahsedeceğim?
İlk gittiğimizde sofrada ne tabak vardı ne çatal bıçak vardı.
Aa, burada bayağı kar var.
Sadece bir tane tahta bıçak vardı.
Dedim işte.
Bir de mendil vardı. Mendil denmez ona, ne?
Kucağına serdiğim mendile ne deniyor?
Kucağım bilmiyorum şimdi.
Kucak mendili.
Evet, örtü işte. Doğum günüm sebebiyle gittiğimizi söylemiştik en başta garsona. O da böyle en sonda tatlıya geçtiğimizde, tatlı da bu arada manda yoğurdu üstü çilek sorbesiydi. Aşırı güzeldi. Yani ben ilk gördüğümde şey demiştim, manda yoğurdu mu? Ben işte yoğurt yemeyi çok sevmem, tatlı bir de falan. Ama ceviz sosu mu vardı içinde? Ne vardı onun içinde?
Yanında ceviz
Kıtırı vardı.
kıtırı vardı ve içinde elma pekmezi vardı.
İçinde elma pekmezi vardı. Evet.
Altında da nane vardı.
Ha evet, nane yağı vardı.
Nane yağı vardı.
Üstünde çilek sorbesi vardı. Hiçbirinde rafine şeker yok. Ama tadı çok güzeldi. Yanında da işte benim doğum günüm diye böyle çikolata getirmişler. Ama böyle saf çikolata. Böyle köpük yapıda bir tatlıydı.
Bayağı.
Yanında da vişne sorbesi vardı. Yine rafine şekersiz. Şekeri bıraktığımız bugünlerde bayağı iyi oldu ama tatlı da yedik gayet. Ki iki tabak tatlı yedik neredeyse. Çok güzeldi ya. Ben aşırı aşırı bayıldım. Çok beğendim. Buradan bu gecenin mimarı beyim, eşim, kocam, her şeyim teşekkür ediyorum. Öyle güzel bir doğum günüydü. Çok mutluyum. 29'uma güzel girdim. Başta biraz endişeliydim ama mutluyum şu an. Hiç bu kadar pahalı bir yere gitmedik bu arada.
Tadım menüsü yaklaşık 1200 lira artı servis. <laughs> Gayet de uygun bir yer aslında. Kesinlikle gitmenizi tavsiye ediyorum.
Evet, tabii.
Özel günlerde mutlaka tercih edebileceğiniz bir yer.
Özel günlerde gidin tabii. Ay, bitirme konuşmasını arabada yapamamışım. Aslında yapmıştım ama kamera kaydetmeyi bırakmış nedense. O yüzden burada yapayım dedim. Fiyatlardan bahsediyordum en son. Tadım menüsü kişi başı 1200 lira artı içecekler işte. Şarap, kadeh şarap, şişe vesaire ne istediyseniz. Onun zaten ayrıca içki menüsünü getiriyorlar. Onun haricinde işte internet sitesinde yazıyor. Alakart şu kadar, tadım menüsü şu kadar diye. Ama onların hepsi kişi başı yazıyormuş. Biz acaba tadım menüsü masa başına mı diye bir düşünceye kapılmıştık. Ama tabii ki kişi başına olarak hesaplamıştık giderken de. Bir de artı %12 servis ücreti kesiyorlar. Yani ekliyorlar faturaya. Öyle yani birazcık pahalıydı. Tavsiye ederim. Çok beğendim gerçekten ama azıcık tuzluydu. Özel günlerde yine evlilik yıldönümü olur, doğum günü olur. Gidilebilir, para biriktirilebilir. Onun yerine 2 günlük tatile de gidilebilir <laughs> bu arada. Ama ben çok uzun yıllardır gitmek istiyordum. İlk tanıştığımızdan beri bahsediyordum işte böyle bir yer var, çok isterim vesaire. O yüzden işte Ocak gibi rezervasyon yapmış Mali. Böyle bir şey düşünmüş. Teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum bugün.
Ağlayacaktım. En güzel 29 oldum. <laughs> Bugün de böyle geçti. Buna özel bir doğum günü sürpriz videosu yapacağım. Dediğim gibi, hep bahsettiğim gibi aslında videolara biraz anı olarak bakıyorum son dönemde. İlerisi için yaşadığımız değişimler, ayrıntılar için. Düğün dönemimizi çekemediğime üzgünüm biraz. Hep böyle üşeniyordum, ediyordum ama insan her zaman farklı şeyler yaşıyor, değişiyor, büyüyor. İşte bu evi kurduk, evlendik, şimdi taşınıyoruz. Doğum günlerimiz oluyor, özel günlerimiz oluyor, hatırlamak isteyeceğimiz günler oluyor. Sadece bir fotoğrafa sığdırmak yerine videoya sığdırmak bence çok güzel bir şey. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım siz de gidebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Herkesin damak zevki tabii ki farklı ama ben seveceğinizi düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Polimer kil olur, başka videolar olur, ne bileyim hayatımla ilgili başka bir ayrıntı olur. Merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlara yazarsanız o konuda da video çekmeye çalışırım. Öyle çok uzun tutmayayım. Öptüm. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bana da iyi yaşlar.